Mitokondri çift katlı zarlı organelim olarak karşıma çıkacak. Dışta bir düz zarla karşılaşacağım. İçte kıvrımlı bir zar var. Krista olarak karşıma çıkacak. Hatta buradaki kıvrımlarda elektron taşıma sistemiyle karşılaşacağız. Bunun yanı sıra içerisinde sıvı alan var. Burada matriksle karşılaşıyoruz. Buradaki matriksin içerisinde kendisine ait DNA, RNA, ribozom ve enzim sistemleriyle karşılaşacağız. Ve hücre içerisinde oksijenli solunum ile ATP üretiminin gerçekleştiği organel. Bunun yanı sıra çekirdeğin kontrolünde bölünerek çoğalacaktır. Ve kendine ait DNA'sının olması replikasyon olayının, yani DNA'nın eşlenmesinin, yine RNA sentezi, transkripsiyon dediğimiz olay ve aynı zamanda translasyon protein sentezinin gerçekleştiğini gösterecektir bize. Bunun yanı sıra metabolik aktivitesinin yoğun olduğu hücrelerde bol miktarda karşıma çıkacaktır. Kas, karaciğer, böbrek hücrelerinde bol miktarda. Bunun yanı sıra yağ doku hücrelerinde az olarak karşıma çıkacak. Olgun alyuvarlarda yok. Bunlar laktik asit fermentasyonuyla ATP üretimini gerçekleştirecekler. Bunun yanı sıra hücre içerisinde besin monomeri sitoplazmada kısmen parçalandıktan sonra mitokondri içerisinde substrat düzeyinde fosforilasyon ve aynı zamanda kristadaki kıvrımlarda bulunan elektron taşıma sistemi elemanlarında oksidatif fosforilasyonla ATP üretimiyle karşılaşacağız. Besin monomeri sitoplazmada kısmen parçalandıktan sonra pürüvat halinde ortamda yeteri kadar oksijen varsa mitokondri içerisine girecektir ve karbondioksit, su ve buradan da ATP üretimiyle karşılaşacağız. Bunun yanı sıra aktivitesi artan bir hücrede besin monomerinin miktarı ve yoğunluğu azalacaktır. Oksijen kullanacağımdan dolayı parçalarken yine azalacaktır. Bu olaylar sonucunda karbondioksit ve su açığa çıkacağından dolayı miktarları artacaktır ve karbondioksit çıkışına bağlı olarak pH azalıp ve ATP üretimi de artış gösterecektir. Besin monomerini tükettiğim için ve kullandığım için ozmotik basınç azalacak ve turgor basıncı da artış gösterecektir. Bu arada buradaki mitokondri organelimiz zigota yumurta tarafından aktarılacaktır diye ifade edeceğim.